Yani Güneydoğu Anadolu'da deniz sıkıntısı var. Gerçekten şöyle bir plaj, insanların rahatça denize girebileceği bir yer. Göl de olsa plaja çevirip yani böyle insanlar rahatça gelip tatil yapabileceği bir yer olur. Çok isterdik. Urfa'da da yok bu sorun. Bunu isterdim, bunu yapardım.
<laughs> Biraz daha temizlik dikkat ederdim. Temizliğe hiç dikkat etmiyorlar. Bütün semtler ayrı ayrı birbirinden daha kötü.
Diyarbakır'da diyor dediğim gibi yani herhangi bir sıkıntı olmadığı için yine aynı şekilde devam ederdim yani bir problem yok Diyarbakır'ın.
Çarpık bir düzen yaşıyoruz. Buna halkımız zaten şahit. Sonra bu göç idaresinin bu yabancılar götürmesini isterdim.
Ne istiyorlarsa, halktan ne gelecekse ben ona göre hareket ederdim diye düşünüyorum ben şimdi.
İbadethanelere şortla, dekolte kıyafetle girilmemesi için halkı bilinçlendirirdi.
Emeklilere imkan tanınmış olsaydı belli bir süreden sonra emekli emekli edip gençlere iş açılabilirdi. Ama bunu pek yapan yok.
Ben ilk yapacağım şey insanları bir toplardım, bir piknik gibi bir şey, bir sohbet yapardım. Bir gün olduğu için yemek verecektim. Çocuklara yemek verecektim. Bir piknik gibi, festival gibi bir şey yapacaktım yani konuşmalar.
Memleket bizim memleket. Türkiye bizim Türkiye. Bayrağımız aynı, her şeyimiz aynı. Bu Amerika niye bizi kandırıyor?
Trafik sorunu var. Diyelim ki bir şey var, tramvay bir şey diye bir gündemde öyle bir şey var. O tramvay olsaydı millet bahçesi olarak onlarda bir sıkıntısı var. Deprem var şu anda. Deprem önlemini mutlaka yani alınması lazım. Diyarbakır, Bağlar, şehitlik kısmı.
İnsanların mutlu olması için, iyi yaşaması için elimizden gelen her şeyi yapardık.
Ulu Cami'nin önünde bulunan meydanda bir turizm ofisi açardım.
Bunu biraz açabilir misiniz?
Turizm ofisi şunu demek istiyorum. Yerli yabancı turistler şehri gezmek istedikleri zaman ellerinde herhangi bir materyal olmuyor. Nereye gidebilecekleriyle ilgili aslında sürekli esnaflardan, dışarıdan işte vatandaşlara soru sorarak yardım alma gayreti içerisinde oluyorlar genelde.